Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ayağımızı böyle eğer kaykaya tam düz bir şekilde koymazsak, yani normal böyle koymamız gerekiyor. Eğer ki kaykaya böyle falan koyarsak bu sol savrulur ve düşeriz arkadaşlar. Zaten en ufak bir kaykay bilginiz varsa bunu biliyor olmanız gerekiyor. Zaten bilmeyenler için anlatıyorum. Ayağınızı böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu hareketi yapıp yani ayağınızı kaldırıp arka ayağa atıyorsunuz arkadaşlar. Yani ön ayak burada düşünün, arka ayağa atıyorsunuz. Kıvırtıyorsunuz, kıvırtarak gidiyorsunuz. Şimdi atalım arkadaşlar. Bakın ayak düz. Attım arkadaşlar böyle. Şu an üzerindeyim. Şu tarafa basıyoruz. Şimdi çoğu reklamlarda, bunun reklamlarında hani ayak kıvrılıyor gibi gözüküyor ama herkes böyle ayak kıvrılmıyor. Ayağını ileri geri ittirerek gidiyor. Ben de o ileri geri ittirenlerden biriyim. Böyle ileri geri ittirerek hızlanabiliyorsunuz ve arkadaşlar bir tüyo daha vereyim size. Daha hızlı gitmek istiyorsanız, eğer şu an arka ayağım en geride diyelim, yavaş daha kıvrak gidebilirim ama daha yavaş giderim bu hareket için tam pozisyon. Eğer hızlı gitmek istiyorsanız tam şu ayağımı koyduğum yere, şu demirin oraya daha sert bir şekilde çekerek daha hızlı gidebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Kamerada ufak bir sorun oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz dersimize. Şimdi arkadaşlar Oxelo board'da nasıl ön kaldırılacağını göstereceğim size. Arkadaşlar ilk başta Oxelo board'umuzu koyalım şöyle. Getireyim şöyle. Şu arka kısmı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu ayağınızı tam o ayağınızın orta kısmını buraya koyacaksınız arkadaşlar. Öndeki ayağınız yine olacak. Arkadaki ayağı fazla çöktürüp öndeki ayaktaki ön ayaktaki bastırdığınız yeri azaltacaksınız arkadaşlar. Göstereyim. Koydunuz. Ayağınız arkada arkadaşlar. Bir dakika. Gözükmedi sanırım kameradan. Böyle kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bir tane daha yapalım. Böyle arkadaşlar. Kaldırabilirsiniz. Şimdi arka kaldırmayı göstereyim. Arka kaldırmada ise ön ayağınızı biraz çok az, öbüründen biraz daha az öne verip arkadaşlar arka ayağınızı şöyle katıyorsunuz, göstereyim. Bakın ön ayağınızı az daha öne vereceksiniz. Böyle yavaş gideceksiniz ama olsun. Arka ayağınız yine böyle hız kullanıyor gibi size söylemiştim. Onun gibi arkadaşlar. Diyelim aniden döneceksiniz ya, bu ayağı getirip buraya koyarsınız arkadaşlar. Onun gibi mesela. Bir daha yapayım. Böyle yap. Birden yaptınız, bakın arka kaldırdım mesela. Bunun gibi arkadaşlar.
Şimdi size şuradaki, bakın ayağımla çizeyim. Şuradaki çizgileri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oranın ortasından kayarak nasıl gidileceğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi pozisyonu ayarladım. Arkadaşlar şimdi tutuyorum, alıyorum. Şuraya koyayım kaykayı ben. Çizgiyi görüyorsunuz. Bakın tam önünde bir çizgi var. O öndeki çizgiyi arkadaşlar takip edeceğiz şimdi. Bakın ayağınızı katalım, başlayalım. Öndeki ayağınızı bu tarafa doğru kırıp arkadaki ayağınızla ittireceksiniz arkadaşlar. Bunu daha hızlı bir şekilde göstermem gerekiyor sanırım. Bir dakika. Şöyle dönelim arkadaşlar. Hızlı gidin. Bakın. Sonra ortadaki çizgide böyle kayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir hareket. Şu an çizgiden pek gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle ters ters bir şekilde de şöyle kayabilirsiniz. Ben size direkt meseleyi anlatayım. Şu an videoda pek gözükmemiş olabilir arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar arka ayağınızı koydunuz değil mi? Zaten bu kaykay ön ayakla başlanıyor. Onu biliyorsunuz. Ayağınızı koydunuz, başladınız, gidiyorsunuz arkadaşlar. Sağa doğru kayıp böyle dalgalı yapar gibi giderseniz çizgiyi takip edebilirsiniz. Mesela böyle. Bakın böyle çizgiyi takip edebiliyorum. Onun gibi size bir tane daha hareket göstereceğim arkadaşlar. Ya kusura bakmayın, bu hareketin ismini bilmiyorum. Fakat hareketi yapabiliyorum. Yani bazen yapamadığım oluyor ruh hali. Ayaklarınızı tam böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. İplere gelecek şekilde. Koyduktan sonra iki ayağınızı aniden böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Ve kaykayın üzerinde olacaksınız. Devam edeceksiniz gitmeye. Bakın arkadaşlar ben yaptım. Görüyorsunuz. Çok kolay bir hareket zaten. Şöyle kaykaysız göstereyim. İki ayağınızı ucunda göstereyim. İki ayağınızı koydunuz. Birden zıplıyorsunuz arkadaşlar. Kaykayı öne doğru atıyorsunuz. Zaten üstüne binmiş şekilde oluyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bizleri takip edin arkadaşlar. Yorumlara nasıl bir video istediğinizi söyleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayın.